Merkezi idare tarafından gündeme getirilen yasa taslaklarıyla yürürlüğe konulan yasa ve yönetmeliklerin ülkedeki tüm yapılı ve doğal çevreyi olumsuz etkileyeceği, doğal, kültürel, tarihi ve mimari mirasın yok olmasına sebep olan değişiklikleri içeren yasanın 1 Haziran tarihinde yürürlüğe girmesi ülke genelinde bulunan mimarlar odalarını rahatsız etti. Bu konuyla ilgili aynı anda Türkiye'de bulunan mimarlar odaları gibi Marmaris'teki oda da bir basın açıklaması yaptı.
Mevzuat hazırlama usul ve esasları hakkında yönetmeliğe aykırı olarak hiçbir meslek odasının görüşü alınmadan hazırlanarak 1 Haziran 2013 tarihli resmi gazetede yayımlanan Planlı Alanlar Tip İmar Yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmelik ile bir yandan yapılı ve doğal çevrenin planlama süreçlerine aykırı biçimde yoğun yapılaşmasının önü açılmaya çalışılmakta, antidemokratik bir yaklaşımla yerel yönetimlerin yetkileri budanarak yetkiler merkezi idareye aktarılmakta, diğer yandan da mesleki haklarımızın gasp edilmesinin yolu açılmakta, mesleki haklarımız hiçe sayılmaktadır.
Bugüne kadar torba yasa taslaklarıyla gündeme gelen hemen türlü değişiklik önerisinin bu yönetmelikte hayata geçirilmesinin amaçlandığını ileri süren mimarlar, yönetmelikte yapılan değişikliklerle ülke coğrafyası ve kültürel çeşitlilikler dikkate alınmadan yerel idarelerin kimliksiz şekilde tek tipleştirilmek istendiğini savundu.
Yapılaşmaya yönelik değişikliklerle planlama süreçleri göz ardı edilerek sadece yönetmelik düzenlemeleriyle doğal, tarihi çevrenin, kıyıların, yeşil alanların, tarım, orman, mera alanlarının yoğun yapılaşmasının yolu açılmakta ve bugüne kadar plana, mevzuata aykırı olarak gerçekleştirilen yapılaşmaya af yol açılmaktadır.
Marmaris Mimarlar Odası Başkanı Ahmet İnoğlu, yapılan değişikliklerin meslek odalarına sorulmadan yürürlüğe girmesinin meslek odalarını dışlamak olduğunu ileri sürdü.
Kısmen devre dışı bırakılmıştık. O şartlara uyum sağlamaya çalışırken 1 Haziran'daki yönetmelik değişiklikleriyle artık odalar tamamen devre dışı bırakılmak isteniyor. Yani hiçbir oda, hiçbir projenin odaya gelmesinin gerekli olmadığı ve sadece ben mimarım diyen herhangi bir insanın herhangi bir idareye gidip proje sunmasının önü açılmakta şu anda. Ve biz bunu belediye demeyin, ilgili kurumlar bize ruhsatları gönderiyordu. Biz ruhsatları inceleyerek verilen ruhsatlardaki ismi geçen insanların mimar olup olmadıklarını kendi MOP programımızı araştırıyorduk. Olmayanları bildiriyorduk bakanlığa. En son Haziran'da yapılan değişikliklerle artık ruhsatlar da gönderilmeyecek dendi.
Önce bizim maddi gücümüzü azaltmaya çalıştılar. Gerçekten artık çok zor yaşıyoruz diyen İnoğlu, meslek odalarını zora sokan yasaların çıkarılış nedenini anlamadığını söyledi.
Yani orman kanunu, kıyı kanunu bunlardan insanlar korkmasalar gerçekten talan olur Türkiye. Benim şahsi görüşüm. Sivil toplum kuruluşlarının etkisizleştirilmeye çalışıldığı bir gerçek. Yaşama şansımız azalıyor.
Ben meslektaş olarak yaşamaya çalışıyorum. Ayrıca bir de oda olarak yaşamaya çalışıyoruz.
Öte yandan İnoğlu, Akyaka'da yapılmak istenen TOKİ evleriyle ilgili bir araştırma yapmadığını fakat yüksek katlı binaların bölgenin dengesini ve yapısını bozacağını söyledi.
Ama çok yoğun bir yapılaşma varmış galiba. 7-8 katlı bir şey. Yani bizim 7-8 katlı yapılaşma Muğla'nın hiçbir bölgesinde yok bildiğiniz gibi. Ya bırakın Akyaka gibi özgün mimariyi koruyan bir bölgedeki tatil bölgesini, sessiz şehir ismi yaşayan bölgeyi Muğla'nın hiçbir bölgesinde 7-8 katlı yapılaşma yok. Muğla merkezde bile yok.